iyisin değil mi? İyiyim Bu ne şey bu güzellik maşallah Ay ne bu? Karaca olan derin olayım Kolun boynuma dolayım Kapımda kölen olayım Kuma beni el yürüyene Ha ah, gelinden indim olayım Del gözün beni Allah a dayan Ağ gelin Sürmeliyim <laughs> Bu güzellik sana kader Mevla dayan Mevla dayan Ölürüm ahdımın allı Bir daş attım Karlı da Ardına ye ardına ye Vardı da dinga gelni yurduna ye A geleye sürmeliyim El yanma derdine derdine ya gelirim aklımı omaya ma gelin a ah gelin sürmeliyim çok teşekkür ederim harikasın harikasın Allah razı olsun, harikasın. Allah Kilimin gününü eğererek, talep ederek Tamam. Ondan sonra bunun boyasını getir, dağdan keserek getirir, çuvala doldurup soğurarak, soğurarak kazanlara koyup kaynatırıp. Yani buna da kök boya diyor. Kök boya. hiç, renge özelliği, rengi de ya, Bunun özelliği o. En kök önemli de. Ama bunlar ömürlük değil mi? Ömürlük tabii. Ya. Vallahi bunlar ömürlük yani. Çok da güzel. Bir daha yine yeme, hep bal yine yeme bu. Evet. Bu çanta. İşte bunlar böyle. Bunlar çok güzel. Eskiden bunlar çok kullanılırdı. <laughs> Heybe. Heybe. Bilmez miyim ben? He. şurada eskiden un çuvalı olurdu, bulgur çuvalı olurdu, pamukta. Şimdi yok bunlar. Ya. En güzel ama bu. Ya. Sağ en sağlıklısı yani. bu. Aynen. 82 Burada at üstü gelip koyma yapıyormuş beyaz bak böyle kelebeği ederim Bilirim bilirim. O koyanın içine atar. Eğirmek adam. demiyor musun? Tabii. Çirme ne eğirmek? Eğirmek eğirmek. Valla kolay gelsin. Yilmek, i̇lmek, ilmek dokunmuyor evet. ya böyle. Evet. Değil mi Hacer evet. teyze? Tabii ilmek ilmek atılıyor. Ya ciddi evet. bir yemek var. Öğrenin ezbere. Yap. Evet. De ezbere yapın. Evet. Öğrenin bakalım. Evet. Tamam. Evet. Ama burada tabii hızlı atabilmek evet. önemli şöyle. Evet. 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 Yani gibi yok, yok. Yani tamam. Dünyaca ünlü Karatepe köyümüzün Karatepe kilimlerinin dokunduğu merkezdeyiz. Karatepe kilimlerimiz tarihi çok eskiye dayanan, gerçekten elde dokuma, kök boya ömürlük ürünler. Hatta bunlar hiç eskimiyor. Eskidikçe de değeri artan ürünler. Karatepe kilimlerimiz Osmaniye'mizin en önemli değerlerinden olup bu Karatepe köyümüzde Karatepe'li köylülerimizin kurduğu kooperatifte gerçekten ilme ilmek alın teri büyük bir fedakarlıkla üretiliyor, dokunuyor ve insanımızın hizmetine sunuluyor. Burada bu faaliyetleri devam ettiren Karatepe Kilim Kooperatifi başkanımız Yüksel Bey'e, burada bu kilimleri do dokuyan köylülerimize, köylü kadınlarımıza Hacer teyzeme çok teşekkür ediyoruz. Ve Karatepe kilimlerimiz gerçekten gurur duyduğumuz eserlerimizden.